Evet, selamun aleyküm kıymetli dostlarım. Yeni bir vlogumuzdan hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş gördük. Bu seferki serüvenimiz kıymetli eşim Berna ile İstanbul gezisi değil, Karaman'dan ağrı video çekim yapıyoruz. Kıymetli eşim, Karaman'ı nasıl buldunuz kıymetli eşim Berna'cığım? Kıymetli eşim her zamanki filmlerindeki her zaman gergin. Hep bir gerginliği var. Yine gergindir. Selamun aleyküm. Karaman'da Madame Coco dükkanındayız. Madame Coco bildiğiniz gibi Fransız.
Ne Bunlar?
Kıymetli eşim fiyatını soruyor onun. Bunun fiyatına bakmak için kıymetli eşim İstemiyormuş kendileri.
Tamam, neyse, istemiyorum.
Madame Coco'yu anlatıyorduk. Madame Coco Fransız bir şeydi, madamdı. Paris şehrinde 1785 yılında doğup genç yaşta maalesef hayatını, evet, kıymetli eşim dükkan içine diyor. <laughs> Dükkanı yıkmanıza gerek yok kıymetli eşim Berna'cığım.
130 TL.
130 TL'ymiş.
This is for the minimum.
Bugün zaten gol böreğe girdi.
Bir baksana kaç para çok.
Fiyatına bakıyoruz. 130 TL miydi?
Şey, indüksiyonla oluyor mu?
280, 20, 14 euro.
Ya ne? Git bir sor da.
Ha ya, indirim. Kıymetli eşim. Evet, fiyat soracağız.
Niye? Harbi mi yaptın?
Neyse, sonra görüşürüz.